Tekrardan merhaba. Yanımda artık tanıyorsunuz kardeşim Bernanur Nazlı var. Biz şimdi bir makyaj yapacağız. Herkes kendini yapacak yani, değil mi?
Birbirimize mi?
Birbirimize mi yapalım?
Sen bana uygun renkli bir makyaj yap. Ben sana uygun mavi.
Ya ben sana yaparım ama sen bana yapamazsın ki. Tamam, şaka şaka.
Vay. Kozlarımızı paylaşıyoruz, görelim.
<laughs>
Bakalım bu sivilceleri kim kapatacak?
Yani bakalım işte ama makyaj yapacağız yani. Konseptimiz belli değil. Her an her şey olabilir. Ama makyaj yapacağız.
Birbirimizin üstüne uygun makyaj yapalım. Sen bana renkli bir makyaj yap. Ben sana mavi bir makyaj yap.
Yok, ben mavi makyaj istemem.
Niye?
Ama bakalım yani. Kardeş, kardeş. Bu arada suluğum çok güzel değil mi? Ben ama çok su içen birisi değilim. Su içmeyi kolaylaştıracak şeyler arıyorum. Bunu buldum. <laughs> Link bırakmak isterdim ama bir linki yok yani. <laughs> Babam sağ olsun. Tamam ya, hadi başlayalım. Şu an evdeyiz ya biz mesela. Dışarı çıkmıyoruz. Öyle çok ağır, böyle çok şey bir makyaj yapmayacağız. Normal işte hani evde otururken işte kendimizi iyi hissetmek için. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> İyi hissetmek için böyle hani böyle fotoğraf çekilelim falan filan gibisinden böyle hafif günlük böyle bir makyaj yapacağız. Berna, başlayalım mı?
Let's go bitches.
Let's go bitches. Tamam. Şimdi biz ikimiz de bunu kullanıyoruz.
Çok sıcak.
L'Oreal'in.
Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet. Sesli konuş, duyulmayabilir.
Filtre kahve candır arkadaşlar. <laughs> Hiç gerek yok şekerli kahve.
Evet, bence de. Biz bunun hangi rengini kullanıyoruz? Medium Glow. Bu işte cildi böyle hem çok parlak yapıyor bir.
Çünkü anlaşıldığı üzere
İkincisi de cilt tonunuzu eşitliyor. En azından bende öyle etki oluyor. Yani suratımda hiç böyle bir sivilce ya da bir izmiz bir şey falan olmadığı için. <laughs> Üzülme kardeşim.
bana mı salladım burada? Benim karantina da çıktı ya. <laughs> Ben anlamadım ki evde otururken sivilce çıkardım yani gezerken o kadar mı?
Evde oturunca herkes öyle olabiliyor musunuz? Neyse bunu kullanıyor, tamam mı?
Ben de.
Başlayalım mı? Başlayalım.
Herkes kendine mi yapıyor şimdi? Tamam hadi herkes kendine yapsın.
Yani yap işte. Direkt bunu süreceğim. Yüzüm zaten benim temiz. Nemli.
Benim de. Herkes kendininkini
Zaten yüzümü yıkamadan, yıkadıktan sonra pardon.
bitmiş ya galiba.
Şey yapamıyorum. Krem sürüyorum. Al ya, al fakir.
Hayır, herkes kendininkini kullanacak. Ben genelde çok az makyaj yaparım. Böyle böyle vurunca geliyor.
Ve gördünüz mü bir anda nasıl böyle cildim parladı yani. Ay burnumda kalmış.
Ve eşitlik sağlıyor genel olarak. Parlak ve eşit bir cilt. Yani renkli nemlendirici diyebiliriz buna.
Evet.
Keşke açık rengi daha güzel oluyor mesela. Bana bir tık koyu geliyor bu. Şu yapabilir miyim?
Ne? Ben şimdi bunu kullanacağım tabii ki.
Dudak nemlendiricimizi getirmemişiz galiba.
Ondan sonra o odada kaldı benden. Benimkisi en azından. Bu The Balm'ın Bahama Mamasını kullanıyorum. Bunu hem ben normal kontür olarak kullanıyorum. Hem de işte far olarak da kullanıyorum. Gayet güzel oluyor. Şimdi far olarak uygulayacağım öncelikle.
Şimdi benim şöyle bir şey. Ben her zaman önce cildi yapıp sonra yüzü yapıyorum. Benim şöyle bir tane paletim var Revolution'ın. Her şey var içinde. İşte kontür, allık, highlighter. Şunlar da far. Bayağı iyi yani. Genel olarak bunu kullanıyorum. Ama Bahama Mama ile bir tık ödünç alabilirim. Bence.
Al. Ben tabii önce göz makyajını yapacağım. Ondan sonra ten makyajımı yapacağım. Onun için de şimdi bunu sürdükten sonra şöyle daha koyu bir kahverengi far var. Bu da Revolution'ın, değil mi?
Burada chocolate var.
Chuck Golden.
Golden. Golden.
Aynen. 24K Gold diyor.
Tamam.
Ondan sonra işte şu kahverengini kullanacağım. Onu şöyle gözümün şu dış taraflarına süreceğim.
Ben de diyorum bir şey unuttum ben. Gözaltımı kapatmamışım.
Ya ben de böyle yapmaya çalışıyorum. Ayna sandım. <laughs> Rezillik ya. Sen hem bunu alıp hem bana niye onu alıyorsun?
Çünkü ben küçük aynadan yapamıyorum. Yüzüm sığmıyor <laughs> küçük aynaya. Göz altlarımı kapatmayı unuttuğumu fark ettim. Bu da var ya öyle bir kalın ki size anlatamam ya. Hani bu kadar gördüğünüz gibi şuradaki 2-3 tane sivilcemin üzerine <laughs> sürdüm. Gitmiyorlar ya, ağlayacağım. Bugün onlara çok iyi bakımlar yaptım. Vitaminler sürdüm üstüne. Artık geçme vakitleri geldi çünkü. Böyle tampon hareketlerle yerine oturtturacağım. Sonra yayacağım. Fırçayla yaptığım zaman böyle yapıyorum. Yani sünger yok.
Bir de şöyle krem far var. Maybelline New York'un, değil mi?
Evet. On and Bronze.
Şunlar.
Peki fırçayı oynatmayıp kafamı oynatmayayım.
Sürdüm. Şimdi çok böyle ince bir eyeliner süreceğim. Onun için tabii ki Maybelline New York'un jel eyelinerını kullanacağım.
Ben de biraz biraz. Oh, gıdı götürme. En sevdiğim. Bakın şimdi size pigmentasyon göstereceğim.
Rimel süreceğim.
Bir kere dokundum mu? İkinci katını geçtiğimde iyice
Bunu atmışsın. Senin fırçan yok mu? Bırak, ne yapıyorsun? Koyacağım buraları, görürsün.
<laughs> Video yarım olmuştur, kavga edip ayrılıyorlar.
Geçen de bunu yapsana, yapma dedim. Sen de Gülşah gibisin aynı. Yapma dediğin her şeyi yapıyorsun.
Ama makyaj artistleri bile yapıyor bunu ya.
Küfür edeceğim olmayacak al.
Yani ne yapayım? Su yok. Ya şey yok. Makyaj sabitleyici suyu yoktu şu an burada, getirmemiş.
Isıtıp ne yaptı şimdi onu? Ne için kullandın onu? Konuşturma beni.
Isıtınca daha şey duruyor. Daha iyi dağıtıyor ve daha parlak duruyor göz içleri.
Kendi fırçalarını kullan o zaman. Kendi fırçalarını kullan.
Ha, tamam be. Bağırıp durma.
Bana bir fırça borçlusun. Kapatınca nasıl bir anda göz makyajım öne çıktı? Ya.
İşte ben kapatmadan yapamıyorum. Böyle temiz görünmesi daha çok hoşuma gidiyor.
Yanlış yapıyorsun. Niye biliyor musun? Çünkü diyorsun ki hem tozutuyor, dökülüyor farlar diyorsun.
Dökülmüyor. Sadece toz tutuyor ama tozu şöyle vurunca tozutması gidiyor. Sonra farı uyguluyor.
Yani göz altlarına akabiliyor ama onlar.
Dökülen farı bak şey yapmıyorum. Ama işte ilk başta da yani yapınca böyle göz temiz görünmüyor ya. Bu yaptığım makyaj böyle tam istediğim gibi.
Önce sonu, önce işte yani son şey gözün görünüş önemli zaten. Konuşamadım.
İleri görüşlülük.
Ben göz makyajımı bitirdim. Altlara bir şey sürsem mi sürmesem mi onu düşünüyorum.
Ben de bitirdim. Ben allık süreyim.
Highlighter. Şimdi parlama zamanı. Ama benim highlighter'ım ha. Highlighter olarak da hangisini sürsem? Biraz daha şunu süreyim.
Şampanya rengi olan bence.
Yani şu değil mi?
Şu. İkisi aynı renk ama bir yapısı farklı. Benim bitti. Ben sağ olsun editleme aşamasında kolaylık olsun diye. <laughs> Ne yapıyorsun? Biraz daha sileceğim. <laughs> Videoya böyle devam edeceğim. Ben de buradan çıkıyorum. Benim de bitti. Rujum kaldı. Ne yapıyorum ben?
Biraz benden bahsetmek ister misin? Beni ne kadar çok sevdiğini, saydığını falan anlatabilirsin mesela.
Bir akşam çiçekler yalan, yalan, öyle saf ki sevgimiz yalan.
Bernanur.
Ayıramaz bizi hiç kimse. Yalan, yalan. Ölene dek beraberiz yalan.
Dur ya. Hani bensiz bir hiçtin, nefes bile almak zor derdin.
Halbuki derin derin nefes alıyordur. <laughs>
Ben senin her şeyindim yalan, yalan.
Ben senin her şeyindim yalan.
Gözü görmez başkasını, senle ben elmanın iki yarısı.
Yalan, yalan.
Şimdi dur bekle, ben bir rujumu süreyim de sonra klip çekelim.
Ay bu çok yavaş ya.
Bitti. Bernanur, döverim seni.
Saçımı da açayım şiddeti. Bir gözüm açık uyuyacağım artık.
Bence bayağı iyi olduk. Hangimizin makyajını daha çok sevdiyseniz aşağıya yazın.
Gel gösterelim artık.
Kameraya bak, kendine değil. Bence ben daha güzel oldum. Sen de güzel oldun ama.
Ben aşırı kilo aldım karantinada. Bir tek ben mi kilo alıyorum ya? Yeterince yanağım yokmuş gibi iyice yanaklandım ya.
Berna'nın kafayı yedi.
Şuna bakar mısınız? Sizin yanaklarınız böyle sünüyor mu?
Sabitleme spreyi sıkacaktım da ne gerek var, evdeyiz yani.
Senin yanağın bu kadar sünüyor mu? Makyajın da.
Ben sen Hande Erçel gibisin, tamam mı?
Kim ya?
Tanımıyorum seni. Sen onun gibisin. Böyle yanakları böyle sizin tam ağrım bozulacak. O yüzden öyle biz böyle bir şey yapmaya karar verdik. Umarım beğenirsiniz.
Bence beğenirler.
Yani. Ne söylemek istersin canım? Bir şey söylemek ister misin? Yoksa videoyu kapatacağım.
Benim makyajımın daha güzel olduğunu düşünüyorum.
Hayır yani ikimizin makyajı da güzel ama kime göre neye göre yani, anladın mı? O yüzden insanların daha doğrusu sizlerin,
Senin yüzü makyajı daha uygun.
hayır yani sizlerin mesela ne tür şeyler mesela seviyorsunuz?
Tek kaşını kaldırabiliyor musun sen?
Hayır yapamıyorum. Siz mesela ne tür şeyler seviyorsunuz? Böyle daha çok renkli, gözlerini kapat. Kameraya yaklaş. Kapat gözlerini. Böyle daha çok renkli mi? Ama mesela şimdi ben mesela günlük makyaj olarak mesela bu makyajı da kullanabilirim.
<laughs> Elini dudağıma sürmeyi
Bunu da kullanabilirim. Ama mesela siz sadece böyle bir makyaj da kullanabilirsiniz. Aşağı her türlü şeyi yazın aman işte.
<laughs>
Yazın. Beğenmeyi.
Like atmayı,
Beğenmekle like atmak aynı şey.
yorum atmayı
Abone olmayı.
ve zili açmayı unutmayın.
See you again. Na, na, see you again. Oh. Umarım bundan telif yemem. Na, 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 see you again.
Ben hayır öyle yapacağım.
Nasıl?
Bana doğru ya, bana doğru.
Na, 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 na.
<laughs> Ooh, see you again.
Ooh, ooh, see you again.